Elif Şahin şimdi bizlerle beraber olacak.
Özel bir yardım derneğinin kurucusu olan bilinçli sağlık uzmanı eğitmeni Elif Şahin, Yaşama Dair'in konuğu oluyor. Kurduğu yardım kuruluşunun amacı ne? Ne tür faaliyetler gösteriyorlar? Hangi bölgelerde çalışıyorlar? Hepsi ve daha fazlası şimdi Yaşama Dair'de.
Hocam çok zarifsiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Bu sizin zarifliğiniz, öyle diyeyim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Çok güzel bir ortam burası.
Çok sağ olun. Çok da böyle gerçekten ışıl ışıl sağlıklı görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
Mesleğine böyle yakışan insanları görmek benim için çok güzel. Ee, bir Yardım Derneği'nin de aynı zamanda kurucususunuz.
Evet.
Bize bununla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet. Evet, bizim derneğimiz Almanya'da. Ee, Almanya'da kurduk. Önce e, hanımlar, ev hanımları olaraktan başladık derneğimize. Fakat bu çok güzel gitti. Alman devletiyle birlikte, yani oranın muhtarlığıyla birlikte kurduğumuz bir e, dernek. Fakat orada Almanya'da biz integrasyon kursları veriyoruz. Yani Almanca kursları, e, kanunları bildirme gibi e, dersler veriyoruz ya da haklarını bildirme gibi dersler veriyoruz. Fakat e, diğer faaliyetlerimizi bizim genel olaraktan İstanbul'da oluyor. İstanbul derken yani Türkiye'de oluyor. Yardımları Türkiye'ye aktarıyoruz.
Hı hı.
Yani e, Türkiye'de yetimlere bakıyoruz, öksüzlere bakıyoruz, ihtiyaç sahiplerine bakıyoruz.
Ne kadar güzel.
Çok e, nadir de olsa burs da veriyoruz. Bunları gerçekten araştırmamız gerekiyor. Ekibimiz var İstanbul'da.
Hı hı.
Bunları araştırıyor ve arkadaşlarımız da var. E, Suriye sınırına çıkıyor.
Hı hı.
Evet.
Ee, bunun yanı sıra size iyilik elçisi diye de eklemek gerekiyor bu titri bence.
Evet, çok güzel. İnsan zaten iyi yola çıktığı iyilik iyileştiriyor.
Evet.
Bunu mutlaka.
Başta kişiyi doğru söylüyorsunuz.
Yani bu işe başlarken kuruluş amacınız iyilik vermek mi yok?
Evet.
Yani oradaki Almanya'daki kadınlara bir şekilde o ortama e, uyum sağlamalarını sağlamak mı?
Bu çok spontan oldu. Aslında hiçbir şekilde dernek olmak istemiyorduk. Biz dernek olmayacağız diye çıktık yola. Çünkü Almanya'da dernek olmak gerçekten e, evrak işleri çok yüksek onların. Olmayacağız diye çıktık. Sadece yardım amaçlı çıktık yola. İhtiyaç sahiplerine yardım edelim diye çıktık yola derken böyle büyüdük, tutulduk. İşte ödüller aldık biz Almanya'dan. E, hatta televizyon ödüllerimiz de var Almanya'da. Muhtarlıktan ödüllerimiz var Almanya'da bayağı. Şey, muhtarlık burada şimdi
Muhtarlıktan mı dediniz?
Buradaki sistemden
tam <laughs> biraz
Sistemden
biraz farklı,
farklı.
biraz farklı. Evet, evet.
evet. Evet.
Çünkü gönüllü insanlara, başarılı insanlara muhtarlık mı deniliyor bilmiyorum, işte devletten bir toplantı yapılıyor.
Belediye gibi yani düşün.
Salonlara, belediyeden ödüller veriliyor yani devlete gönüllü olaraktan yardım ettiğimiz için.
Hı hı.
Çünkü ne kadar oradaki insanları entegre edersek o kadar çok devlete yardımcı oluyoruz. Çünkü o halkın birbirine iç içe olmasını sağlıyoruz.
Tabii ki onların üzerinden de ekonomik yükü de bir taraftan almış
Hı?
Evet, aynen.
oluyorlar. Hani hem ülkesi için hem kendi için hem de diğer insanlık için çalışmış oluyor.
Aynen. Hem kolayca.
Şey, izleyicilerimize ilham olması açısından bir iyilik zinciri gibi yaptığınız e, iyiliklerden, hani öne çıkanlardan biraz bahsedebilir misiniz, yardımlardan?
Evet. Hı. Evet.
Evet, dediğim gibi öncelikle önceliğimiz yetim ve öksüzler, fakat sadece onlar da değil, çünkü birçok babası annesi olan çocuklarımız da var ama çok çok ihtiyaç sahipleri de oluyor. Onlara B İ M kartı mesela dağıtıyoruz. Özür dilerim belki. Ya da eğitim olaraktan eğitim yardımları yapıyoruz. E, sınırdaki insanlara kömür, kışlık kıyafet gibi durumlarda, yani en şöyle diyeyim, en düşkününün aslında yaşayabileceği kadar bir şeyler sunabiliyoruz. Biz daha fazlasını maalesef yapamıyoruz. Hı hı. İnşallah buradan sonra daha fazla yolumuz açar diye eğitim, okullara yardım ediyoruz. Yani farklı. Ama şöyle bir şey var. Bizim sadece Türkiye değil, Afrika'ya da gidiyoruz. E, Arakan'a da gidiyoruz. Suriye'ye de gidiyoruz. Farklı yerlere de gidiyoruz ama genel olaraktan yani yardım aktardığımız yer aslında Türkiye.
Öyle. Şu anda zaten İslam dünyasında öyle bir sıkıntı var.
Hı.
Hani Batı'da e, savaş, bu tip şeyler yok.
Evet. Maalesef.
Herkes ülkesinde rahatça yaşıyor. O yüzden teşekkür ederiz biz bütün insanlık adına.
Maalesef. Maalesef. Ben şimdi
Peki kitleyi nasıl seçiyorsunuz? Yani bir yardım edilecek bir evet ürünler var ama kimlere dağıtacağınızı bunu nasıl belirliyorsunuz?
bunu kitleyi bize zaten genel olaraktan talep olaraktan geliyor. Bizim ihtiyacımız var diye artık tanındığımız için, yani bunu yaza yedi senedir yapıyoruz. E, tanındığımız için e, ihtiyaç sahipleri bizi buluyor ya da bize de denk geliyor. İşte Allah öyle bir şekilde denk getiriyor. <laughs> Sonra onu araştırıyoruz tabii ki. Ne kadar geliri var, var, ailesi var mı? Hiçbir şekilde yaşam şeyini araştıraraktan yola çıkıyoruz. Yani gerçekten e, ciddi araştırmalardan geçiyor. Evine gidip gidiyoruz, bakıyoruz. Hani herhangi şöyle bir şey, suistimal her zaman olur. Ne kadar olsa insanları biliyorsunuz, suistimal her zaman olabilir ama onu en aza düşürmek için gerçekten ekiplerimiz çok güzel çalışıyor yani.
Evet, doğru.
Aynen. Bütünsel sağlık ve güzellikle ilgili neler söyleyebiliriz?
Evet.
Buradan hemen oraya atladım ama
Evet. Aslında her şey birbirine bağlantılı değil mi? İnsanla olan her şey birbirine bağlantılı.
öyle gerçekten.
Bu e, iyilik iyileştiriyor dedik ya, bu da böyle bir şey. İşte bütünsel sağlığa neden geçtik aslında? Bütün e, bilinçli sağlık olaraktan. Hem insan kendini çirkin hissettiği zaman iyi hissetmiyor. Aynaya baktığı zaman kendini güzel görmediği zaman duygusal olaraktan zaten yıpranmış oluyor. Yıpranmış oldukça sürekli kendini kötü hissettiği zaman da hastalıklar zaten baş göstermeye başlıyor. Sonra da depresyon, işte dışarı çıkma isteği yok. Ama kendini güzel hissettiği zaman birdenbire dışarı çıkayım, işte görüşeyim, daha farklı yerlere açılabiliyor. Bunu dedik biz bunu ekip olaraktan zaten yardım ekibiyiz. Bunu insanların sağlığına hem zaten bizim ekipte işte bütün eğitimler var. Access Bar, bilinçaltı dili eğitimi, nefes koçluğu derken bir sürü kuantum eğitimleri var. Bir sürü eğitimler varken bunun tamamen insanın ihtiyacı olaraktan ne var? Hem bedensel sağlık, ruhsal sağlık ve psikoloji olaraktan birbirine bağlantılı hem de görsel olaraktan.
E, bu bütünsel bilinçli sağlık ve güzellik e, diyelim. Çünkü güzelliği de araya katıyorum. Çünkü insan kendini gerçekten iyi ve güzel hissettiği zaman da daha bir mutluluk veriyor insana.
İçeriden gelen bir şey kesinlikle. Dışarıdan ne kadar müdahale ederseniz edin, içeride huzur yoksa o filiz veremiyor yani dışarıya, o ışık çıkmıyor.
Evet. Mutlaka yansıyor dışa. Dışa aynen, aynen çok güzel bir konuya değindiniz. İçeride o güzelliği verdiğiniz zaman zaten iyilik de iyileştirdiği zaman, bir insanlara yardım ettiğiniz zaman bir mutluluk veriyor. Zaten bütün psikologlarımız da, psikiyatrlarımız da bunu söylüyor. Önce bir iyilik yapmaya çalışın. Bu illaki şimdi bizim gibi e, ülkeler arasına da girmeye de gerek yok. Komşunuza yardım edin.
Sokaktaki hayvan, yolda size denk gelen birisi fark etmez.
Hayvanlara yardım çok güzel. Oradaki, onudaki gördüğünüz, o çocuktaki sevindirdiğiniz e, ya da bir yaşlıyı sevindirdiğiniz zaman o mutluluk size zaten e, bir bilinç olarak da bir yansıyor. Orada bir mutlu hissediyorsunuz kendinizi. Eve geldiğiniz zaman, ciltinize baktığınız zaman bir güzel hissediyorsunuz kendinizi. Öyle öyle bütün bir, e, bir ekip olaraktan çalışıyoruz. Aslında e, Almanya'dan biz e, buradaki ekibe, e, burada doktorlarla birlikte, uzmanlarla birlikte çalışıyoruz. Diş sağlığı mı ilgili, diş sağlığıyla ilgili insanları Almanya'ya, Almanya'dan Türkiye'ye yönlendiriyoruz. Buradaki uzmanlarımıza yönlendiriyoruz. Güzellikle güzellik uzmanlarımıza yönlendiriyoruz. Oradaki sıkıntı olan e, kişilerde. E, mesela e, mide küçültmesi yaşayanlar Almanya'da yaptırdıkları ameliyattan sonra bedende haliyle deri sarkması oluyor. Onları Türkiye'deki uzmanlarımıza yönlendiriyoruz ki Türkiye'deki uzmanlarımız onu, çünkü bu da psikoloji bir şey. Tamam, evet zayıfladı, evet, ama görüntü sıfır, hala depresyon devam ediyor. O depresyonların da kalkması için de gerçekten o görüntünün düzelmesi gerekiyor. Hani diyoruz ya kendinizi öyle kabul edin. Hayır, o sarkık beden onun değil ki, öyle kabul etmek zorunda değil bu kimse.
Değil, gerçekten öyle.
Evet.
Yani hani onun bir çözümü varsa demek ki Yaradan buna izin vermiş ki var.
Aynen. Öyle de güzel, evet öyle güzel de doktorlarımız var.
<laughs>
Çok güzel de buna müdahale edip de e, eski hali kadar olmasa bile yine o hali kurtaracak şekilde onlara yönlendiriyoruz. Yani çok güzel bir ekip oluşturduğumuzu düşünüyorum. Hem iyilik, insanın her ruhuna iyilik, bedenine iyilik, görünüşüne iyilik, böyle bir bütün olaraktan o yüzden aslında bilinçli olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok güzel.
Peki ben şimdi şöyle özetleyeyim isterseniz. Yani yardım ederek aslında siz insanların içini güzelleştirerek aslında dışa vurumunu sağlıyorsunuz. Ve Almanya'da o kitleniz, işte beraber kurduğunuz işlemi Türkiye ayağında da bir takım sağlık hizmeti de verdiriyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Evet.
Ben böyle anladım.
Evet, evet, evet.
Peki o psikolojik danışmanlığı veya işte depresyon dediniz, depresyon bir hastalık.
Hı hı.
Hani onun tedavisi için bir şekilde psikolog veya psikiyatri gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani bunlara da yönlendiriyorsunuz diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Hep uzmanlarımızı yönlendiriyoruz. Ee, bizim derneğde zaten e, sloganı da e, yol gösterici olaraktan e, tanımlıyoruz Almanya'da. Derneğimizin adını da sloganı yol gösterici. Yol gösterici nedir? Mesela bize insanlar sorunlarıyla geliyor. İşte diyor ki e, benim depresyonum var. Onu işte e, psikologumuza, psikiyatrimize yönlendiriyoruz veya e, Danışmanlık ihtiyacı danışmanlarımıza, bilinçaltıyla alakalıysa bilinçaltına, yani bir komple e,
Aslında bu bir sağlık turizmiden öte
Yaşam holdingi gibi.
gibi bir şey.
sağlık turizmi ama sağlık turizmi bir ticari amaç güdüyor.
<laughs> Aslında o da öyleydi. Evet.
Siz de yardım amaçlı yapıyorsunuz bunları.
Yardım amaçlı.
Çok güzel. Ne kadar güzel bir şey seçmişsiniz.
Evet, yardım amaçlı. Evet. Çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Şimdi şöyle de bir şey, bizim e, psikologlarında olsun, psikiyatrlarında olsun, onlar da söyleyecekler. Kendi, bizim hani herkesin bir danışmanlığa ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani
Bence de ayırt etmeden hani depresyonu var yok. Bence
Evet, evet.
evet, ihtiyacı var her iki pandemi döneminde.
toplum olarak hepimizin hani psikoloji eğitimini çok küçük yaşlardan almamız gerekiyor. Kendimizi tanımamız için bir büyük bir basamak, hatta üç taneyi aşmak gibi geliyor bana.
Evet, aynen öyle. Katılıyorum çünkü orada bizim desteğimiz bu zaten. Herkes e, psikoloğa gidemiyor, psikiyatre cesaret de edemiyorlar. O yüzden hani bize geldiklerinde biz onları yönlendiriyoruz. Sizin şu şu ihtiyaç var, onu oraya gidebilirsiniz. Bunu tavsiye edebiliriz. Öyle e, bütünsel olaraktan insana şifa, e, sağlığına
Peki size başvurmayan insanlara ne tavsiye edersiniz? Ee, kendini kötü hisseden veya işte ihtiyacı olan insanlara ne söylemek istersiniz buradan?
cesaret etsinler, kendileriyle yüzleşsinler. Cesaret etsinler. Psikoloğa gitmek ya da psikiyatriye gitmek ya da bir danışmanlığa gitmek akıl sağlığının yerinde olmadığı anlamına gelmiyor. Zaten dediğimiz gibi bize hangileri geliyor? Hasta insanların hasta ettikleri geliyor. Hassas insanlar aslında geliyor. O yüzden evet, hassaslar geliyor.
Hasta olanlar geliyor değil mi?
Çünkü kaldıramıyorlar artık kötü insanların gerçekten kendilerine yaptıklarını kaldıramadıkları için, işte bu dünyaya kendilerine ait hissetmedikleri için e, ne yapıyorlar? Yardıma ihtiyaçları var. Fakat yardıma kolay kolay gelemiyorlar, cesaret de edemiyorlar. Çok yaşanmışlık var hepimizin gençliğinde, çocukluğunda çok yaşanmışlık var. Hepimiz de çok sağlıklı ailelerden gelmiyoruz. E, yeni yeni işte psikolojik e, danışmanlıklar yeni yeni ortama çıktı. İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başladı şükür. E, İnşallah bundan sonrası daha iyi olur. Bunu işte biraz daha desteklemelerini, çocuklarını götürmelerini, kendileri, çocuklarda sorun varsa zaten ilk önce anne baba gitmeli.
Aynen.
Mutlaka çocuğumda sorun var, ben bu çocuğa baş gelemiyorum değil. Mutlaka anne baba kendisi tedavi olmalı. O çocuk Allah'ın izniyle zaten e, iyileşecektir. O yöne gidecektir yani. Tavsiyem işte biraz yüzleşmeye açık olsunlar. E, korkmasınlar böyle şeylerden. Hani delilik değildir bu. Aslında akıllı insan gider yardım ister. Yani
Hayır, delilik olsa ne olur ki? Delilik ne olmuş ya? Hırsız değilsin, arsız değilsin.
evet.
Hafif delilik olsa ne olur? Hani e, yani öyle olması gerekiyor.
Biraz da var galiba hepimizde.
Öğrenip ilerleyebilmek için zaten o biraz deliliğe
Evet.
Yani
ihtiyacımız var.
Evet.
hepimizin hayatında bir takım travmalar var.
Aynen mutlaka.
Bunların öncelikle bilincine varmamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Eğer varamıyorsak ve bir sorun olduğunu hissediyorsak içimizde sizlere başvuracaklar. İşte psikologlara, psikiyatristlere, siz de onları zaten yönlendireceksiniz bu konularda.
Aynen. Aynen mutlaka. Aynen öyle.
Bu tabii hayatlarına bir yatırım yapmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Siz bu konuda ne düşünürsünüz?
Aynen insanın e, gerçekten e, en iyi yatırımı kendisine yaptığı yatırımdır.
Bu hem psikolojik olarak hem eğitimi olaraktan gerçekten kendine ne kadar yatırım yapıyorsa o kadar iyi. Çocuklarında da öyle. Daha çok hani oyuncak yerine çocuğunun eğitimine yatırırsa, çocuğunun vaktine yatırırsa, çocukla vakitte yatırım yaparsa daha iyi sonuçlar alacaktır. Yani yatırım gerçekten hani mal mülk olaraktan değil de gerçekten en iyi yatırım kendimize olan yatırım.
Kendimize ve bundan sonraki gelecek olan neslimize, tabii
Deneyimi.
Neslimize mutlaka, mutlaka.
çocuklarımıza, çünkü onlara iyi yatırım yaparsak herkes zaten çok güzel bir
Bizde
Aynen.
hayat yaşar.
şöyle bir yanlışlık var. Aslında buradan giderken yanımızda götürebileceğimiz bir tek bedenimiz ve deneyimlerimiz var. Dolayısıyla gerçekte değerli olan şey bu. Ama bize öyle öğretiliyor ki hani kariyer, iş, popüler olmak böyle sıra sıra inci gibi dizmişler ve hani o kadar seçeneğin içinden hiç seçeneksiz bir yere geçmek gerçekten zor. Önce bunun bilincine varmamız lazım. Giderken ne götürüyorsak götürmemiz gereken o aslında. Yani çoğaltmamız gereken o.
Evet.
O da deneyim.
Aynen. Çok katılıyorum. Gerçekten doğrudur. Çünkü e, götüreceğimiz dediğimiz gibi mal mülk götürmüyoruz ama eğitimlerimiz, bilgilerimizi nesli, gelecek olan nesle de vereceğiz bunları.
<laughs> Aynen. Hepsi geliyor. Aynen.
Yani yine mal mülk bir yerde e, gördüğümüz gibi savaş olduğu zaman gidiyor, ortadan gidiyor.
Tohum gibi.
Ne kalıyor? Bilinciniz ve eğitiminiz kalıyor. O eğitimle tekrar yeniden başlayabilirsiniz. Ama fakat sadece malınız vardı, bir olay oldu, bir deprem oldu, gitti.
Bitti.
Ne yapacaksınız?
Benim bir sözüm var, çok severim.
Dünya toprağını da çorak bırakıyorsun yani. Tohum atıp gitmiyorsun.
Dünyada paylaşarak çoğalan iki tane şey var. Biri bilgi ve sevgidir.
Aynen öyle.
Aynen,
Yani biz bunları
Kesinlikle.
çok güzel, katılıyorum.
zaten etrafımıza dağıtırsak bir şekilde çoğalacak ve bunu kendimize de dahil edeceğiz.
Evet. Evet.
Çocuklarımıza ve bütün yanımızdaki insanlara ki
Topluma.
Evet.
siz de zaten bunu yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bilgilendiriyorsunuz ve insanlara sevgi dağıtıyorsunuz. Bu şekilde de e, bu yaptığınız gerçekten takdir ediyoruz.
Aynen.
Çok güzel bir e, konuya girmişsiniz.
Teşekkür ederim. Zaten hayatta tek bir dil var galiba. Her, yani dilsiz anlaşılan o da sevgi dilidir. Yani bizim Almanya'da işte
Doğru, evet.
Sessizlik.
mültecilere ilk geldiğinde yardıma başladığımızda hiçbirinin dilini anlamıyorduk. Onlar da bizi anlamıyordu. El kol hareketiyle, işaret hareketiyle ama anlaşıyorduk yani. Bazen insanlar e, aynı kişiyle e, üç beş dil konuşabiliyor fakat ama yine anlaşamıyor. Çünkü ortada sevgi bağı olmadığı zaman, anlayış e, olmadığı zaman e, yine kaç dil bilirseniz bilin anlaşamıyorsunuz ama sevgi dili en güzel dil, en güzel şekilde e, anlaşılabilecek dildir.
Aynen. En basiti bir tane sanatçı bir resim yapıyor ve onun içine bir başkası bakarken diyor ki ya bu ne anlamsız abuk subuk bir şey. Ötekine bir hayat dersi veriyor. Çünkü kalbi açık.
Aynen.
Çünkü alıyor dediğiniz gibi. Sevgiyi kalbimize açtık mı her şeyi açmamız gerekiyor.
Aynen. Nasıl bakarsak öyle görürüz zaten.
Aynen.
Neye nasıl bakarsak öyle. Ne hani diyoruz ya işte bu bilinçaltı dilinde olsun.
Diğer dillerde de neyi yediğimiz de aynı. Yediğimizle içtiğimizle de alakalı.
Evet, zararlı bir şeyi bile şifaya dönüştürebilecek bir vücuda sahibiz bilinçle, bilinçli olarak.
Bütünsel. Aynen. Evet. Bilinçli. Her şeyi bilinçli yaparsak, bilinçli yersek, zararlı şeylerden uzak durursak ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Hem bedenimize zarar vermemiş oluruz, bilincimize zarar vermemiş oluruz. Yani bilincimizi etkileyen şeyler de var.
Var.
Onlardan uzak durduğumuz zaman da, bedenimizi sağlıklı olduğumuz zaman e zaten ruhumuz da, evet.
Doğru düşünmeye başlıyorsun.
Biz ama şurada şunu yanlış yapıyoruz. Zannediyoruz ki bedenimiz hasta olduğu için bizim psikolojimiz bozuldu. Farklı oluyor ama insanın bazen uzun süre psikoloji hastalık olduğu zaman bedeninde rahatsızlık başvurmaya başlıyor.
Tam tersi.
Aynen. O sonradan diyor ki ya aslında ben bu hastalıktan dolayı psikolojim bozuldu. Yani o yüzden ilk başta bunu fark ettikleri zaman gerçekten hemen yardım alsınlar. Ee, çok biz e, Türk milleti olarak da genel olarak da çok fedakar insanızdır. Hep erke, hele ki hanımlar olarak da hep kendimizi önce erteleriz. Çocuklarım, eşim, evim olsun sonra ben e, kendime bakarım diye ama işte burada anne iyi olmazsa çocuklar zaten iyi olmaz.
Çocuklar zaten iyi olamaz.
Önce anne iyi olması gerekiyor. Anne mutlu olması gerekiyor. Anne sağlıklı olduğu zaman.
Ama anne de yetmiyor. Yani baba eğer hani problem varsa yüzde elli annenin önünü kesmiş oluyor.
Baba çok evet.
Anne iyi olsa ne olur? Oradakini de alıyor.
Evet, evet. Çünkü baba işte dışa bakan yönümüz, anne içe bakan yönümüzdür. Yani oradan enerji akımımız da gerçekten doğru olması gerekiyor ki dışa biz e, bağlantılarımızı da iyi kuralım.
Doğru.
Yani hepimizin annesi babası sağlam mı, düzgün ailede mi yetiştik?
Sağlam basabilelim.
Değil. Bilinçli ailede mi yetiştik?
Değil, değil.
Değil. Ama inşallah bundaki sonraki nesiller daha bir bilinçli olması için hepimiz e, gayret gösteriyoruz. E, fakat bunu düzeltebiliriz. Babamız, annemiz e, vefat etmiş olsa bile onu oradan bizim bakış açımızı değiştirdiğimiz anda aynen, aynen akım değişiyor.
Şifalandırıyoruz. Bütün soyu şifalandırıyoruz. O belki de bütün bu çektiğimiz eziyetler onun e, hediyesi oluyor belki de.
Kaynağı olabiliyor. Evet, çocuklukta yaşadığımız, anne karnında yaşadığımız bütün travmalar şu anki hastalıkların sebebi olabiliyor. Bunu bilemiyoruz. Mide rahatsızlıkları, hazımsızlıklar, sürekli giden bize gelenlerden e, mide doktoruna gidiyorum, ilaç veriyor ama kesinlikle iyileşmiyorum diyor. E, bize geldikten sonra birkaç seans sonra iyileştiği zaman diyor ki ya bu kadar kolaydı, niye ben bu kadar ilaç aldım? Çünkü aslında doktorlar da söylüyor psikolojik olduğunu ama kendi kabul etmiyor.
Hocam e, sözünüzü balla kesmek zorundayım. O kadar güzel konuşuyorsunuz ki ama...
Bu konunun sonu olmaz. O kadar güzel ve uzun bir konu ki.
Evet, evet bir daha gelin.
Evet, sizi tekrar görmek isteriz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de memnun olurum.
Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Dağıttığınız bilgi ve sevgi çoğalsın, devam etsin inşallah.
Amin inşallah.
Numaranızı lütfen bırakın, biz de size ulaştıralım bazı insanları.
İnşallah, çok teşekkür ederim.
E, beraber tecrübe edelim, çok isteriz.
İnşallah.
Teşekkür ederim.